Kur'an-ı Kerim'de Beni İsrail, Hud, Hadu ve Yedud olarak geçiyor. Diğer isimleri İbrani olarak anılması Hazreti İbrahim soyundan geldikleri için, İsrail olarak anılması Hazreti Yakup'a nispetle Tanrı ile uğraşan, Tanrı ile güreşen. İkinci Mabet dönemine kadar İsrail olarak anılıyorlar. Ezra döneminde İsrailoğulları. Babil halkı Yahudileri sürgün ettiğinde Yahuda'ya sürgün edildikleri için Yahudi olarak anılıyorlar. Musevi, Türkiye'deki Yahudilere Musevi deniyor. İspanya'dan Türkiye'ye göç edenlere Seferat, sefer, İspanya'ya sefer düzenliyoruz. Askenaz Avrupa'daki AA Avrupa, Mizrahi, Seferat ve Askeraz olmayıp Arap ülkelerinde Mizrahi doğulu anlamında kullanılıyor. Müstaribe Arap ülkelerinde yaşayan Yahudilere deniyor. 10 emirimiz var. Hazreti Musa'ya iniyor. Nedir maddeleri? Seni Mısır diyarından, esirlik evinden çıkaran Tanrı benim. Başka ilahlara tapmayacaksın. Cumartesi günü hiçbir iş yapmayacaksın. Babana ve annene hürmet edeceksin. Katletmeyeceksin, zina etmeyeceksin. Tanrı'nın ismini boş yere ağzına almayacaksın. Çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan yere şahitlik yapmayacaksın ve komşunun evine tamah etmeyeceksin şeklinde. 13 iman esasını belirleyen Musa bin Meymun'dur. Tanrı'nın varlığını, her şeyin yarattığına iman, Tanrı'nın birliğine, bir cismin olmadığına ve tasvir edilemeyeceğine, ezeli ve ebedi olduğuna, ritüellerin sadece Tanrı'ya yapılacağını, peygamberlerin bütün sözlerinin doğruluğuna, Musa'nın gelmiş geçmiş en büyük peygamber olduğuna, mevcut Tanrı'nın Tanrı tarafından, mevcut Tevrat'ın Tanrı tarafından Musa'ya verildiğine, Tevrat'ın değiştirilmeyeceğine ve son şeriat olduğuna, Tanrı'nın insanların bütün düşüncelerini ve eylemlerini bildiğine, Tanrı'nın emirlerini ve yerine getirenleri mükafatlandıracağına, karşı gelenlerin cezalandırılacağını, Mesih'in gelmesi gecikse de geleceğine, Tanrı'nın ölüleri dirilteceğine imandır. Tanrı insansal duygusu vardır ama bedenselleştirilemez. Haşem, Adonay ve Elohim daha çok kullanılır. Çünkü 10 emirde Tanrı adını boş yere ağzına alma diyordu. Yehova boş yere ağza alınmaz. Ahiret cehennemde 12 ay kalacaklarını düşünüyorlar. Bu yüzden ayet gelmişti. Mesih inançları var. Peygamber inançları ise günahsız değildir peygamberler. Kadın peygamber gelebilir. İsa ve Muhammed peygamber değil. Davut ve Süleyman sadece kral peygamber değil. En üstün peygamber de Hazreti olan kitaplarına. Tanah 3 bölümden oluşuyor. Tora, Nevivim ve Ketuvim'den. Tora dediğim şey Tevrat. Hükümler içeriyor burada. 5'e ayrılıyor. Tekvin, Çıkış, Levililer, Sayılar, Tesniye. Tekvin alemin başlangıcı Hazreti Adem, Hazreti Havva'dan bahsediyor. Çıkış, Mısır'dan çıkış. Levililer dini kurallardan bahsediyor. Sayılar çölde geçirilen 40 yıldan bahsediyor. Tesniye ise 10 emirden bahsediyor. Nevim peygamberler. Peygamber tarihi var burada. Davut ve Süleyman'ın peygamber olmadığını biliyoruz. Ketuvim yazılar bayram ve ibadet konularını içeriyor. Ketuvim nelerden oluşuyor? Mezmur, Mesel, Rut, Ester, Daniel, Hazreti Eyüp, Ağıt, Ezra ve Vaiz'den oluşuyor. Sözlü kitapları ise Talmud, Mişna ve Gemera'dan oluşuyor. Mişna, Gemera. Mişna Tanah'ın tefsiri, Mişna'nın tefsiri de Gemera'dır. Koşer yemek, koşarak yemek yeme diyoruz. Yeme içme kurallarına koşer diyoruz. Bizdeki helal kavramıyla eşdeğer. Domuz, tavşan ve deve eti yemiyorlar. Böcek, sürüngen ve kemirgen yemiyorlar. Kabuklu deniz hayvanları, midye türü şeyler yemiyorlar. Bunlardan çıkan yumurta ve sütleri de asla tüketmiyorlar. Et ve sütü aynı kap içerisinde pişirmiyorlar, kullanmıyorlar, aynı anda yemiyorlar. Şimdi neleri yiyorlar peki? Çift tırnaklı ve geviş getiren hayvanları yiyorlar. Daha sonrasında yedikleri ne vardı bir de? Pullu ve yüzgeçli balıkları yiyorlar. Sinagog, havra, resim heykel bulundurmuyorlar. Başı kapalı gireceksin sinagoga. Peki kimler var? Kohen var, Harun soyundan geliyor. Rabbi, Tora ve fetva bilgisine sahip olan Haham ünvanı Rabbi'nin, Hazan müezzin, ZZ müezzin, Bal Karaya, Tevrat'ın kurallarına uygun okuyan, bal gibi okuyan Bal Karaya, Gabey, sinagog bakım onarım temizliğini yapıyor. Geldim. Evet, İbrahim döneminde bir ahitleşme söz konusu, bereketli soy vereceğine dair. Yakup dönemi Mısır'a yerleştiriliyorlar. Yakup Mısır'a yerleşti. Yakup Mısır'a yerleşti. Musa döneminde bir ahitleşme var. Yine ancak bu sefer çift taraflı bir ahitleşme. Vaat edilmiş toprağa karşı Tevrat'a iman istiyor Allah-u Teala. 40 yıl çölde kalıyorlar ceza olarak. Yeşu, vaat edilen toprağa giriş. Hangi toprağa giriş? Şu vaat edilen toprağa giriş var. Kenan toprağı. Şu toprak Kenan toprağı. 12 kabile arasında paylaştırıyor toprakları. Evet, hakimler döneminde 12 kabile yerleşik hayata geçiyor. Güneye 2 tane kabile, kuzeye de 10 tane kabile gidiyor. Krallar dönemi geliyor hakimler döneminden sonra. Saul dönemi, diğer bir adı Talut'tur. Saul, Davut ve Süleyman üçü de kraldır. Davut ve Süleyman peygamber değil demiştik. Talut'la Calut savaşıyor ancak Talut yenemiyor Calut'u. Sonra Davut geliyor, Calut'u yeniyor. Kudüs'ü ele geçiriyor. 12 kabileyi de bir araya topluyor. Süleyman dönemine gelecek olursak, Süleyman döneminde mabet inşa ediliyor Kudüs'e. Mabetin diğer adı Bet Hamiktaş. Samuel burada peygamber, 3 dönem içinde geçerli. İsrailoğulları Süleyman döneminde kral, devlet ve mabete üçünü aynı anda sahip olmuşlardır. Daha sonrasında 10 tane kabile İsrail Krallığı adında ayrı bir devlet kurduğunu, Yahudi Krallığı ise ayrı bir devlet kurduğunu ilan ediyor iki kabileyle. İlahi cezaya çarptırıldıklarını düşünüyorlar. Sonrasında İsrail Krallığı'nı Asurlular, Yahudi Krallığı'nı Babililer yıkıyor ve mabet yıkılıyor. Birinci mabet döneminin sonunda Babil'e sürgün başlıyor. Babil'e sürgün edilenler Yahudi olarak adlandırılıyorlardı. İkinci mabet döneminde Persler Babil'i yıkıyor. Persler ele geçiriyor burayı. Mabet yeniden inşa ediliyor. Burada Ezra'nın reformları önemli.
Ne yapıyor Ezra? Ezra bu arada Üzeyir olarak da anılıyor. Ezra Tevrat'ı yeniden düzenliyor. Şabat bayramını getiriyor. Kutsal toprak değil, kutsal olan soydur diyor. Persler yıkılınca Yunanlar Yahudiliği kısıtlamaya başlıyor ve daha sonrasında Rabbiler dönemi diye devam ediyor aslında. İkinci Mabet döneminde önemli akımlar Ferisilik, Sadukilik ve Essenilik mezhepleri oluşuyor. Mezhepler dönemine gelirsek ilk çağda Hasidiler, Ferisiler, Sadukiler, Esseniler, Tereputeler ve Zelalotlar var. Bunu şu şekilde kodluyorum. Sadık, Zelal'in tripodunu haset ediyordu. Bir türlü esenlik vermiyordu. Orta çağda Rabbani Yahudi, İsevi, Yudgani, Müşkaniye, diğer bir adı Şazkaniye ve Karailer vardı. Bunu da şu şekilde kodladım. Müşkan, Rabbim karada yutkunmayı sevemiyorum diyor. Orta Çağ sonrasında ise Hasidizm ve Kabala var. Kabala dediğimiz şey insan ile Tanrı arasındaki iletişim yoludur. Bunu da sağladığımız yol Hasidizm'dir. Mistik yol Hasidizm'dir. Geldim ibadetlere. Şabat, Cuma ilkindiden sonra yapılır. Cuma ilkindiden sonra başlıyor. Ne zamana kadar? Cumartesi akşama kadar Şabat günü sürüyor. Roş Haşana yılbaşında yapılır. Şofar üfleniyor bugün. Roş, Şe, şofardan aklımıza gelebilir. İnsanın kaderinin yeniden belirlendiğine inanıyorlar ve bir yıl önce yapmış oldukları tüm doğru yanlış her şeyi değerlendiriyorlar bugün. Sonra Yom Kipur'a geldim. Yom Kipur kefaret günü olarak geçiyor. Yom Kipur K, kefaret, K, kefaret. Bugün iş yapılmaz, 25 saat oruç tutulur ve ihram yasakları gibi yasaklar var. Günah keçisiyle de günah çıkartıyorlar. Sukkot 40 tane çardak var. K, K 40. 40 tane çardak var. 40 yıl çölde dolaşmalarının anısına Sukkot'u kutluyorlar. Hasat ve Neşe Bayramı olarak da ifade ediliyor. Sukkot, çardak, hasat, Neşe Bayramı 40 yıl çölde dolaşma anısına. Simha Tora, T, Tora, Hatim Bayramı, Tora'nın Hatim Bayramı. Hanuka, Hanukiya diye 9 kollu bir şamdan var. Bu şamdanın normalde bir gün yanması gerekirken bu yağ 8 gün boyunca onlara ışık oluyor. Bu yüzden bunun anısına. Purim, Ester'in Yahudileri kurtarması anısına kutlanıyor. Pesah'a geldim. Fısı, Pesah, fısı, mayasız ekmek, matsa yapılıyor bugün. Şavuot, haftalar, meyveler bayramı. Şaft, şaft, hafta, hafta diye kodluyorum ben kendim. Aynı zamanda burada Tevrat'ın indirilmesi. Tevrat'ın indirilmesi. Tevrat Hatim bayramı varsa Simha Tora. Tevrat indirildiyse Şavuot haftalarda indirilmiştir. Fısıh'ın 50. günü kutlanıyor. Hac yapmıyorlar, kurban kesmiyorlar. Normalde ibadetlerinde hac ve kurban var. Ancak mabetleri yıkıldığı için hac ve kurban bayramı, kurban kesim ibadetleri rafa kaldırılmış durumda. Hangi ibadetlerde hac yapıyorlardı normalde? Pisişe olarak kodluyorum. Pisişe, Pesa, Şavuot ve Sukkot şeklinde. Ortodoks ve reformist, muhafazakar ve yeniden yapılandırmacı akımları var bunların.
Ortodoksla başlayalım. Gelenekçilerdir. Cumartesi ve koşer yeme içme kuralları çok önemli. Tevrat vahiy kaynaklıdır. Mesih gelecek, resim heykel yok. İbadetler İbranice yapılır. İbadette kadın ve erkek ayrı yerlerde ibadetlerini yapar. Ferisi ve Rabbanileri aslında oluşturuyor Ortodokslar. Reformistlere geldim. Alman Yahudileri, Alman reformist Yahudileri Tevrat vahiy kaynaklı değil diyorlar. Gerçekçiliği yoktur Tevrat'ın. Mesih gelmeyecek. İbadette kadın erkek aynı yerde yapabilir. İbranice olma zorunluluğu yoktur ibadetlerin diyor. Kendilerine arz-ı mev'ud görüşleri yok. Arz-ı mev'uda inanmıyorlar. Muhafazakar Yahudiler ise Tevrat ilahi kaynaklıdır diyor. Yeniden yapılandırmacı seçilmişlik diye bir şey yoktur diyorlar. Tevrat vahiy kaynaklı değil, Yahudi geleneğidir diyor yeniden yapılandırmacı. Önemli olarak Nuhilik teolojileri var, yeni çıkmış. Nuhilik teolojisinde diyorlar ki kurtuluşa ermek için Yahudi olmak zorunda değilsin. İyi işler yaparsan, putlara tapmazsan da yine kurtuluşa erebilirsin diyorlar. Tefilin dediğimiz şey sol kollarına Şema İsrail yazısının yazılıp asılması. Tallit dediğimiz şey şal, menora dediğimiz şey yedi kollu şamdan, mezuza derse kapı pervazına, pervaz, mezuza, ZZ'den aklımızda kalabilir. Naturei Carta görüşleri var, şehirlerin muhafızı bunlar İsrail devletine karşı çıkıyorlar. Karşı çıkan Yahudilere Naturei Carta Birliği deniliyor. Geldim Pidyon Haben görüşüne, her şeyin ilki Tanrı'dır, Tanrı'nındır diyorlar. Yahudiliğe giriş için sünnet olma ve mikveat yani yıkanma gereklidir. Bar Mitzvah dine giriş töreni, bunu kızlar için de, kızlar versiyonu.